Tabut hazır mı Vehbi?
Hazır da reis. Sen niye giriyorsun içine? Ha sen ha ben. Öyle değil mi?
Öyle değil. O zaman sen reis ol.
Dayı, ben gireyim tabuta. Otomatik makinayla sığarım.
Sığarsın sen. Her yere sığarsın.
Ya olur mu öyle şey? Bir kere bir alt ettik gittik oraya, başımıza gelmeyen kalmadı. Nedir şimdi bu yaptığın?
Öyle değil Fahri Baba. Bu sefer öyle değil.
Hızır abi. Abi seninle biraz konuşabilir miyiz?
Lan sen nereden çıktın? Hele git kapının oraya.
Dur dur, dur Vehbi. Ölüme gidiyoruz da. Belki çocuğun söyleyecek bir şey vardır. Gel Ercan. Söyle.
Abi girme tabuta.
Niye? Abi senin yerine ben gireyim mi diyeceksin bunlar gibi sen de.
Abi benim girmem gerekir.
Şş, ne diyorsun sen?
Abi beni buraya sizden haber almaya, hatta gerekirse sıkmaya yolladılar.
Nasıl yani? Seni babam getirmedi mi?
Öyle öyle. Gittim kapısında ağlandım. Sağ olsun. O da kıymadı. Zaten demişlerdi kıyamaz diye.
Ercan niye vazgeçtin? Bana onu söyle. Sana kaderini değiştir dedim. Sabah geldim değiştirmemişsin. Bari benimkini değiştirseydin. Şimdi niye gitme dedin?
Abi, sen beni anladın. Ve buna rağmen beni öldürmedin. Şimdi ben sana nasıl diyeyim o tabutun içine gir diye.
Ben seni anladım. Sen üşüme diye sırtına palto veren adamı sırtından vuramayansın. Enver'i tabuta koyun.
Tamamdır abi.
İlyas. Öldürmeden.
Abi.
Dediğimi yapın da. Ercan.
Buyur abi.
Sen de tabutu teslim edenlerden olacaksın. Sağ kalırsan yanımdasın. Ölürsen tabutunu omzumda taşıyacağım.
Canım feda abi.
Şimdi ara. Ara onlara de ki Hızır Reis tabutun içinde, yoldayız.